Herkese merhaba, nasılsınız? Biz bugün Slovenya'nın başkenti Ljubljana'dayız. Şu an şehir merkezindeyiz. Oldukça kalabalık, tatlış, güzel bir şehir. Hemen buradan turumuza başlayacağız. Zaten çok büyük bir şehir değil. Hemen kısaca gezmeye başlayacağız. Lübliyana nehir kenarına kurulmuş bir şehir. Şöyle göstereyim. Çok güzel yemyeşil akan bir nehri var. Nehrin kenarında dizilmiş sıralı restoranlar ve yolların olduğu ve tabii ki şu karşıda kalesinin olduğu bir şehir. Oldukça eski bir tarihi var buranın. Zaten şimdi gezerken de göreceğiz. Barok ve gotik mimar, daha çok barok mimarinin hakim olduğu bir kent. Çünkü Orta Çağ'da burası bir yerleşim merkeziydi. Özellikle Alman ve Macar esintileri burada çok fazla. O da şehre yansıyor zaten. Daha sonra kendileri Slovenya, Yugoslavya'nın dağılmasıyla kendileri Slovenya olarak ayrı bir şehir konumundalar. Burası başkent Lübliyana. Bir de meydanda böyle şehrin görüntüsü var, simgesi. Kalenin olduğu kısım ve diğerleri. Çok Game of andırdı. <laughs> Hemen meydanın karşı sokağında Robba Çeşmesi var. Bu çeşme buranın yani Ejderha Köprüsü haricinde simgelerinden biri. Şimdi onun yanına doğru gidiyoruz.
Evet, çeşme bu. Arkasında inşaatı olsa da. Burada 3 nehir tanrısını simgeleyen heykeller mevcut çeşmenin üzerinde. Zaten biri Lübliyana Nehri deminki. Bir de iki tane daha nehir var. Bu orijinal değil. Orijinali Ulusal Müze'de. Burada replikası bulunuyor. Çok korunaklı olsun diye herhalde. Gitmişler müzeye kaldırmışlar. Biraz saçma, kullanmayacaksak niye yaptınız kardeşim? Değil mi? Şimdi buranın hemen yanında Lübliyana Katedrali bulunuyor. Oranın da iç duvarları ve tavanı çok güzel boyalı. Daha önceki yazılarda ücretsizmiş ama sanırım şu an ücretli. Şimdi gidip bir ona bakacağım. Bakayım ücretli mi ücretsiz mi haber vereceğim. Evet, ücretli yapmışlar. 2 euro. Zaten belli saatlerde gezilebiliyor. Bu kapı meşhur bir kapı. Katedralin kapısı. İşte şurada tabii insanlar geçerse inşallah. İsa var ve burada papalık var. Çünkü zamanında burası papalığın merkeziymiş. O yüzden burada çok fazla kilisenin etrafında papa figürü var. Onlar için önemli bir nokta. Dediğim gibi eskiden ücretsizmiş. Daha önceki yazılarda baktım. Ama şu an ücretli. Kiliseye girmek için de 2 euro veremeyecek. Etrafından da işte böyle kapısına bakıp gezebilirsiniz. Burası da eskiden kütüphane olarak kullanılıyormuş ama şu an girişe izin yok. Özel turlarla falan yapılıyor. Şu an farklı bir amaç için kullanılıyor bu bina. Hemen katedralin arkasında Central Market'e giden yolda. Burada çiçekçilik sanırım bayağı bir önemli. Çünkü çok fazla var. İnsanların çiçek alacak parası, mutluluğu var. Şunlara bakın. Evet, markete geldik. Açık pazar marketi. Meyve sebze alınabilecek bir nokta. Gayet güzel, bu tarz yerleri sevenler varsa çarşı pazar gezmeyi burada da mevcut. Gerçi bugün cumartesi, hani hangi günler oluyor tam bilmiyorum. Ama cumartesi günü var görüldüğü üzere.
Havası buranın daha güzel. Gene bir esinti var ama gayet sıcak diğer yerlere göre. Tam bir bahar havası var. Nehrin kenarında çok hoş, dümdüz bir Avrupa şehri Lübliyana. Goblers Köprüsü böyle sütunlu bir köprü. Eskiden 3 şehir meydanını birbirine bağlayan tahta bir köprüymüş. 1867'lerde yani. Daha sonra 1931'de tekrardan bir mimar onu bu hale getirmiş. Tekrardan düzenlemiş. Şu an bu şekilde kullanılıyor. Ve gayet şehre otantik bir görüntü de veriyor yani. Çok hoş. Burası Çilingir Sokağı olarak geçiyor Türkçe'de. Sloven Bosnalı bir sanatçının yaptığı bir eser. Burada 700 tane bronz yüz, insan yüzü, farklı şekillerde insan yüzü yer alıyor. Tabii şu an pislenmiş. Normalde buradan su falan da geçiyor. Böyle birbirinden farklı, değişik, şaşırmış, işte gülüyor, sinirli yüzler yer alıyor. Böyle bir sokak, dar bir sokak boyunca devam eden bir yol. Lübliyana'ya gelirseniz görülmesi gereken noktalardan biri. En azından farklı olması sebebiyle. Sokakta aynı zamanda çok güzel. Bu sokağın sonunda da Lübliyana Katedrali'ne ve şehir merkezine açılıyor. Aynı zamanda gene böyle bir gezebileceğiniz güzel bir sokak daha mevcut.
O ayıcık da buradaymış bir arka sokakta. Hep insanlar buna resim çekiliyor. Sebebini bilmiyorum. Çok bence anlamsız ama neyse. Biz de çekelim işte. Herkesin yaptığını biz de yapalım, değil mi?
Lahko mi najprej pošlješ že brez podpisa.
Ti veš, kaj bom jaz naredil?
Pol mi pa s podpisom mi lahko tudi po pošti.
Ya burada çok fazla tabii Bosna etkisi var. Zaten yemek olarak da cevap sisi mi diyorlar ne? Yani bildiğin cevabi kebabı işte Bosna'da ve Balkanlarda olan. Çok fazla burada onunla ilgili restoran mevcut. Sebebini anlamadık ama sokağın sonunda şu tarz bir kafede deve kuşu var ya. <laughs> Bak bak tipe bak, Allah seni ya. Sen ne tatlısın ya. <laughs> Bak bu garipti işte gerçekten. <laughs> Burası gene başka bir çeşmeli meydana açılıyor. Şu yol aynı zamanda Lübliyana Kalesi'ne yürümek isteyenlerin gittiği yol. Yani gitmekten vazgeçtim. Daha önce de araştırmıştım, unuttum. Bir daha bir baktım. Birazcık böyle alışveriş merkezi kıvamında bir nokta. Hani o kale mantığı yok. İşte oyun oynanabilecek, alışveriş yapabilecek noktalar var. Biraz o yüzden yani tamamen turistik diyeceğim ama tarihi bir turistik nokta olmadığı için ben gitmekten vazgeçtim. Onun yerine arka sokaklarda dolanmayı tercih ediyorum. Gitmek isteyenler duyurur. Tabii girişi paralı, 15 euro mu ne? İçeriği gezmek. Ona da para veremeyeceğim. Kusura bakmasınlar. Evet, Ljubljana'nın biraz tarihinden de bahsetmek lazım. Ya tam olarak şehre ne zaman gelindiği belli olmasa da işte milattan önce 2000'li yıllara kadar bir yerleşim noktası, işte eşyalar bulunmuşluğu var. Ama tabii daha çok Orta Çağ'dan sonrası kayıtları önemli. Zaten şehirde de hani Orta Çağ bir eski şehir, bir yeni şehir olmak üzere ikiye ayrılıyor. Daha önceden Habsburg hanedanlığı, hani Viyana'da demiştim bir Habsburg hanedanlığı var. Ona bağlıyken daha sonra işte Yugoslavya varken Yugoslavya tarafında bulunuyorlar. Oradan Yugoslavya dağılınca da artık kendileri bir ülke oluyor Slovenya olarak.
Lübliyana her zaman hem orta çağda hem de daha yeni zamanlarda hep bir başkent olarak kendini gösteriyor. O yüzden de şehrin bu yerleşimi gayet güzel. Etrafı tamamen yeşillik, parklarla dolu bir yer Slovenya. Yani doğası çok önemli buranın. İnsanlar hep buraya doğa sporlarını yapmaya geliyorlar. Zaten nehrin şu güzelim yeşilliğinden de anlaşıldığı üzere burada doğa sporları ve spor çok önemli. Çok fazla spor mağazası var. İnsanlar etrafta, dağlarda, zaten burada Alp dağlarının belli bir kısmı bulunuyor. Kayak sporu olsun, yürüyüş olsun, trekking olsun, bisiklet olsun, bayağı önemli bir konumda Lübliyana. Şehir gayet güzel, gezilebilir. Hem küçük hem tatlı hem huzurlu. Böyle yani nehrin kenarında çay kahve içmelik, kitap okumalık, bir hafta sonu gelinip huzur bulmalık bir nokta. Özellikle ara sokaklar, dar sokaklar, işte bu köprülerin birbirine bağladığı ara sokaklar, meydanları birbirine bağlayan köprüler ve ara sokaklar oldukça güzel. Burası da böyle akşamüstü, akşam yemek yiyebileceğiniz, içki içebileceğiniz nehrin kenarında güzel bir sokak. Fiyatlar fena değil. Avrupa için normal yani. Bizim için bile çok lüks değil. Çünkü yani hani T-Bone'a bile 10 euro yazmışlar. Şu an İstanbul'da bilmiyorum T-Bone'u 200 TL yiyebiliyor muyuz? <laughs> Sanırım yiyemiyoruz. Özellikle de böyle güzel manzaralı bir yerde diyeyim yani. Bu kadar lüks mekan diyebileceğimiz yerler çünkü burası bu bölge için. Gayet güzel bir şehir. Biz çok beğendik. Evet, burası Kongre meydanı. Şöyle geniş bir meydan ve parkı mevcut. Şu sarı bina kongre binası. Meşhur. Burada bir çiçekçi var. Herkes oraya giriyor. Çiçekler çok güzel galiba. Ve burası üniversite. Ben üniversitenin şahsen binasına bayıldım. Çok hoş bir bina. Girişi falan. Şurada okumak vardı valla. Şimdi birazcık buraları dolanacağız.
Ve Lübliyana'nın simgesi Dragon Bridge, Ejderha Köprüsü. Dört bir tarafında böyle yeşil ejderhalar var. 1872 yılında inşa ediliyor. Bak kuyruklu muyruklu. Ya buranın en büyük simgesi zaten ejderha. Olayı da şu, Yunan kahramanı geliyor bu bölgeye, yukarıya doğru çıkıyor. Sonra buraya yerleşiyor, Lübliyana'ya geliyor ve burada ejderha görüyor. Onunla savaşıyor. Efsaneye göre. O yüzden de buraya böyle ilk yerleşen de oluyor zaten. Onu da yeniyor. Buraya böyle bir köprü yapıyorlar. Dediğim gibi Lübliyana'yı bağlayan 3 köprü. 3 köprüden biri bu. Biri ortadaki, biri de en sondaki sütunlu köprü. 3 tane köprü Lübliyana'yı meydanlara doğru bağlıyor. Hemen köprünün karşı tarafında da aslında buralar yerel marketler. Central Market diye geçiyor. Şu an tabii artık akşam oldu, o yüzden kapalı ya da havadan dolayı da kapalı olabilir. Bir de bu karşıdan çektiğim yer aynı zamanda yemek yerleri. Buralarda yemek yiyebiliyorsunuz. Artık şu an çoğu kapatmak üzere. Avrupa'da zaten hava karardı mı açık yer bulmak biraz zor. Anca barlar, restoranlar açık. Onun dışında her yer kapanıyor. Zaten küçük şehirler bunlar. O yüzden normal. Bir de şurada bir market timsi bir yer var. Oraya bir gidelim. Orayı da göstermiş olayım. Yani Lübliyana küçük bir yer. Eğer etrafını da gezecekseniz bir iki gün daha kalınabilir. Ama sadece uğramalık geliyorsanız ama bir günde bitiyor işte yani. Zaten her yer yürüme mesafesi. Güzel manzaralı bir yer. Bunlar da kapatmış.
Biz biraz geç kaldık. Abi bronz heykel daha.
Oo, buralar cevabı kokuyor.
Evet, biraz açık pazar bulduk. Ve bayağı kalabalık. İnsanlar...
Hosteldeki kadın muhtemelen burayı söyledi.
He, ne olabilir.
Ve sadece cuma günlerine özel burası.
Aa evet, cuma günleri oluyormuş bak, olabilir. Onu bilemedim şimdi. İnsanlar yemek yiyi, içeyi.
İşte tatlıyı yiyelim bugün.
Gayet güzel bir ortam. Tatlı mı, ne yiyor bu?
Değil.
Böyle yerel market. Çok hoş. Tabi zenginlik et yapaylar, et yiyiler. Bayağı bir kalabalık. Ama hava iyi dediğim gibi, tam bir bahar havası. Biz de şimdi gün artık burada noktalayacağız. Bir tatlı yiyip ısınacağız. Lübliyana'dan bu kadar. Kendinize iyi bakın.